Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle ikinci sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa elli beşi işleyeceğiz. Eğlenirken öğreniyoruz metni cevapları. Soru: aşağıda verilen oyunu yönergelere göre oynayınız. Kim kimdir? bir. Bu oyunu iki kişi oynayabilirsiniz. iki. Ek dörtteki sayfa yüz otuz beş oyun sayfasını keserek sıranızın üzerine koyunuz. üç. Ek beşteki sayfa yüz otuz yedi ve ek altıdaki sayfa yüz otuz dokuzu oyun kartlarını keserek karıştırınız. Karıştırdığınız kartları kapalı biçimde sıranızın üstüne koyunuz. dört. Ek yedide sayfa yüz kırk birde bulunan görselleri keserek kendinize bir oyuncu belirleyiniz. beş. Her biriniz sıra ile kart çekiniz. Belirlediğiniz oyuncu ile başlangıç noktasından hareket etmeye başlayınız. altı. Kartlardaki soruları cevaplayınız. yedi. Oyun sayfasındaki yönergelere dikkat ederek hareket ediniz. sekiz. Kazandığınız puanları elli altıncı sayfada bulunan puan listesine yazınız. dokuz. Puanlama kurallarına dikkat ediniz. elli puan bir soru değiştirme hakkı, elli puan bir kere fazladan ilerleme hakkı, ödül kartı ödül yazan kartalda kartlarda iki kere fazladan ilerleyebilirsiniz ya da yüz puan fazladan alabilirsiniz. on. Bitişe ilk gelen oyunu kazanır. İyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersler.